Scored the last games. He came inside the Beşiktaş derby, giving us also something plus. Jussi is in a good shape. He also gave us really good moments against Gaziantep, also against Beşiktaş. So it's a luxury problem.
İyi akşamlar diliyorum. Çok önemli bir maça çıkacağız. Bu maçı kazanmak istiyoruz ki bu maçı kazanmanın da zor olacağını biliyoruz. Burada oynamak her zaman zor. Rakibimiz de yanılmıyorsam birkaç hafta önce teknik direktörlerini değiştirdiler ve yeni teknik direktörleriyle beraber 5'te 5 yaptılar ki bu 5'te 5'in içinde Roma'ya karşı aldıkları, AS Roma'ya karşı aldıkları galibiyet de var. İyi bir maç çıkarttılar, o maçta galibiyeti hak ettiler. O maça çok iyi ve özel bir hazırlık yapmışlardı bence. Yüksek enerjiye sahip, güçlü, fizikselliği yüksek bir takım. Şimdi de yarınki maçta da evde oynayacakları için, kendi evlerinde oynayacakları için bizler için zor olacak ama bizim tek bir odağımız var, o da maçı kazanmak. O yüzden bunun için her şeyi yapmak istiyoruz. 3 puan almak istiyoruz. 3 puan alabilmek için de her şeyi denememiz gerekiyor yarın. Kimin oynayacağına gelecek olursak bunu göreceksiniz. Şimdi tabii ki elimizde daha fazla opsiyon var. Talisca iyi bir formda. Son maçlarda gol katkıları sağlamıştı, goller atmıştı. Beşiktaş maçında da sonradan oyuna girip pozitif bir katkı sergiledi. Jussi de aynı şekilde iyi bir formda. Hem Antep hem Beşiktaş maçlarında iyi bir performans sergiledi. Bunlar bizim için lüks problemler.
11 is, or a fixed starting 11 is too much because we have so many good players. We can rotate very well, and I believe that the quality, if we rotate, is not going down. And this is my strong belief, and we will handle it like this.
Bazı değişiklikler oluyor, olmuyor gibi yaklaşabiliriz konuya. Ama tabii ki her takımın belli istikrarlı bir yapısı olması gerekiyor. En azından 5, 6, 7 tane düzenli oynayan oyuncusunun olması gerekiyor. En azından oynamaya uygun olabilecek oyuncusunun olması gerekiyor. Oynamaya uygun olabilmesinden kastım nedir? Sonuçta 3-4 günde bir maç yaptığınız zaman kolay değil. Burada sarı kart cezalıları oluyor ki yanlış bilmiyorsam Jayden da şu anda ligde sarı kart limitinde. Aynı şekilde bazen taze ayaklar sahaya sürmek istiyorsunuz ve o tarz değişiklikler yapmanız gerekebiliyor. Mesela yarın oynayacağımız maça baktığımız zaman da deplasmanda oynuyoruz. Uzun bir seyahat yaşadık. Dolayısıyla yarın bizim taze ayaklar diyebileceğimiz, taze kan diyebileceğimiz oyunculara ihtiyacımız olacak. Aynı şekilde pazar günkü oynayacağımız maçta da, lig maçında da bu şekilde olacak. Dolayısıyla aslında iki durumun biraz karışımı diyebilirim. Çok net sadece bir 11'imiz var gibi değil. Çünkü bizim çok fazla iyi oyuncumuz var elimizde. Rotasyon yapma kabiliyetimiz bu anlamda iyi bir şekilde rotasyon yapabiliyoruz ve en önemlisi rotasyon yaptığımız zaman kalitemiz düşmüyor. Ben gerçekten buna inanıyorum. Bu yüzden bu şekilde bu durumla baş edeceğiz.
It doesn't matter against whom you play. You must go in detail, first of all, and second, you must put everything on the pitch, everything. Otherwise, it's always difficult. And I think we faced it in Zagreb against a good team.
We were not 100% there and we didn't win the game.
Sadece takımların adına bakarak bu takım kazanacak demek kolay olurdu. Her zaman takımları detaylı bir şekilde incelemeniz gerekir. Aynı şey Türkiye Ligi'nde de geçerli. Açıkçası Fenerbahçe teknik direktörü olmadan önce bazı ligdeki bazı takımları bu kadar detaylı bilmiyordum. Bu kadar detaylı takip etmiyordum. Ama Fenerbahçe teknik direktörü olduktan sonra takımları detaylı incelediğimde gördüm ki her takımın kadrosunda iyi futbolcular var. Plzen de sadece burada bir takım değil, burada lig takımı değil, lokal bir takım değil, her sene uluslararası turnuvalarda yer alan bir takım. Şampiyonlar Ligi'nde oynamışlardı birkaç yıl önce ve yanlış hatırlamıyorsam Real Madrid burada 4-2 kazandı. Evet, burada maç kazanılabilir ama maçlar zor geçiyor. Real Madrid de buradaki maçta 4-2 kazanmıştı ama zor bir maç olmuştu. 6-0 kazanamamıştı. Bu yılda iyi oyuncuları var. Farklı profillere sahip kanat oyuncuları var. Mesela sol tarafa baktığımızda Adu güçlü, birebirleri iyi oynayan bir oyuncu. Ki Roma maçında da tek başına atmıştı bir golü. Uzun, direkt oynanan bir topta tek başına golü atmıştı. Sağ tarafta Memiç oynuyor. O da daha çok orta yapan, ortalar yapan bir oyuncu. Farklı stillerde oyuncu oynuyor kenarlarda. Bu şekilde aynı zamanda sert paslar atıyor, topun dibine girebiliyor. Bu şekilde iyi oyuncuları var. Ama sizin her zaman şunu düşünmeniz gerekir. Rakibin kim olduğuna bakmamanız gerekir. Kiminle oynadığınızın bir önemi yok. O takımları detaylı bir şekilde incelemeniz gerekiyor. Ve oynadığınız maçlarda her şeyinizi vermeniz gerekiyor. Yoksa maçlar zor geçer. Tıpkı Zagreb'de olduğu gibi Zagreb maçında biz sahada %100'ümüzde olamamıştık. %100'ümüzde değildik ve o maçı kazanamamıştık.
Atmosphere after the game, and we wanted to make a picture, and I wanted to climb up the, I don't know, the closet, but during that time the picture was made, so it looks like I'm putting my ear to the wall, but that was not happening. <laughs>
Tabii ki de soyunma odasında güzel bir atmosfer vardı ve fotoğraf çekildiği sırada ben aslında yukarıya tırmanmak istemiştim. Tam ben yukarıya tırmanmaya çalışırken fotoğraf tam o sırada çekildi ve sanki kulağımı duvara dayıyormuşum gibi oldu ama gerçekte öyle değildi.
I could work a lot on myself. I had a good team around me, so I came back strong, and since I'm back, I'm playing every game. So I'm happy. I'm happy with that. I'm not on my level yet, but I'm going there. So yes, that's what I wanted to say about it.
Çocukların benim formamı istemesinden dolayı mutluyum. Zaten bizler bu sebepten dolayı futbol oynuyoruz. Taraftarları mutlu etmek için futbol oynuyoruz. Burada çok fazla sakatlık yaşamadım ama uzun bir ciddi bağ sakatlığı yaşamıştım ki o dönemde de çok çalıştım, sıkı bir şekilde çalıştım ve iyi bir ekibimiz vardı ben tedavi sürecindeyken de. Döndüğümden beri de maçlarda oynuyorum ve oynadığım için mutluyum. Tabii ki istediğim seviyede henüz değilim ama oraya doğru gidiyorum.
To be honest, we didn't speak about the game yet, but I think after dinner or in the morning it will come, and then yeah, we'll be good. I think tomorrow it will be a good game. It's a tough team, but yeah, we are good prepared. So I look forward to tomorrow.
Takımımızda onun gibi tecrübeli bir oyuncunun olması bizler için iyi. Aynı zamanda kendisi çok iyi bir stoper. Birlikte oynadığımız için ben de onunla oynarken çok fazla şey öğreniyorum. Çünkü kendisi geçmişte çok büyük iyi takımlarda oynadı. Inter Milan'da oynadı. Onun gibi biriyle oynuyor olmaktan dolayı mutluyum. O bizim kaptanımız ve kendisi iyi bir lider. Takıma da liderlik yapıyor. Maçı henüz kendisiyle konuşmadık ama muhtemelen bu akşam yemeğinden sonra veya yarın sabah oyuncular olarak maçı konuşacağız. İyi bir maç olacaktır. Zor bir takıma karşı oynayacağız. Ama bizler iyi hazırlandık. Maç için sabırsızlanıyorum.